Terör lafını ağzından düşürmeyen saray rejimi yanı başındaki küçük El-Kaide devletçi İdlib'e durmadan yardım yapıp kamu görevlisi atıyor. Okul, cami, biriketten ev inşa ediyor. Ama ilişkiler karşılıklı. Elini kolunu sallayan cihadist içeride. İstanbul'un ortasında bir El-Kaide fetvacısı elini kolunu sallayarak gezebiliyor. Dünyada aranırken ona bu koruma kalkanını kim sağlıyor ve neden sağlıyor? Buyurun, belgeli yorumda. Taliban bile Türkiye'ye yol gösterecek duruma geldi. Afgan sığınmacı ve göçmenlerin kabul edilmesi çağrısında bulundu. Taliban'ın İran diplomatik temsilcisi Müftü Muhammed Alim Nurani, Türkiye Büyükelçiliği'nde Türk diplomatlarla görüştü ve Türkiye'nin İran sınırındaki Afgan göçmenlere kolaylık sağlanmasını istedi. Herkesin bildiği gibi Suriye'de iç savaş Mart 2010'da başladı. 2011'de çatışmaların geri dönülmez boyuta gelmesiyle Türkiye'ye savaştan kaçan ilk mülteciler giriş yapmaya başladı. 250 kişilik bu kafile ülkeye 29 Nisan 2011'de Hatay, Reyhanlı'da yer alan Cilvegözü sınır kapısından giriş yaptı. Türkiye'nin güney hattını bilen, Suriye'de tehlikeyi gören gazeteciler henüz çatışmalar başlamadan önce Türkiye için yaklaşan felaketi de anlamıştı. Hatay'dan Suriye'ye yol çalışmaları devam ediyordu. Tırlar iki sınır arasında mekik dokuyordu. Neo-Osmanlıcılık, dincilik ve halifelik akımı Türkiye'yi içinden çıkılamaz bir duruma taşıyacaktı. Sınır dışına müdahil olmayın feryatları havada kaldı. Türkiye'de bugün demografi sorunu tartışılıyor yoğun biçimde. Sığınmacıların geri gönderilmesinden söz ediliyor. Ama tartışmalar eksik. Taliban'la ilişkiler, cihatçılık oyunu, sınır güvenliği, yapılan uluslararası gizli anlaşmalar, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'ya saray iktidarı sürsün diye verilen rüşvetler çözülmeden bu sorun halledilmez. Üstelik maalesef Türkiye'de çok daha keskin bir viraj var. Peşeverleşme, radikal İslamcı hücreler, belirsiz sayıdaki yabancı cihadist şahıslar. Örnek mi istiyorsunuz? El-Kaideli terörist Abdullah al-Muhaysini arandığı halde İstanbul sokaklarında dolaşabiliyor. Neden aranıyor? Çünkü o bir savaş suçlusu. Babası Mekke'deki Ulu Cami'nin hafızlarındandı. Savaş başlayınca Suriye cihadına katıldı. Ve önce meşhur selefi Ebu Muhammed el-Culani'ye biat etti. El-Culani önce El-Nusra sonra da El-Kaide komutanı oldu. Abdullah el-Muhaysini El-Nusra cephesinin müftüsüydü. Çok sayıdaki katliamın fetvasını vermişti. İşte bu savaş suçlusu şimdi İstanbul'un en işlek caddelerinde özgürce dolaşıyor.
MİT devir teslim töreni yaptı. Gitti fidan, geldi kalın. İki adam gönderir, dört füze attırırımdan El-Kaide komşuluğu ve turizmi noktasına geldik. Kesintisiz bir politika sürüyor. Çünkü bunu görmemek imkansız. Elbette bu politikaları sürdürenler İstanbul'da kimlerin dolaştığını da görüyorlar.
İlginç olan şu ki savaştan çıkmış Suriye bu şahısları gölge gibi izliyor. Hem de başından beri. Suriye Ulusal Uzlaşma Bakanlığı Sözcüsü Ömer Rahman'dan İstanbul'daki radikal terörist için daha kapsamlı bir bilgi aldım. Rahman tarafıma şunları aktardı. Babası Arabistan Mekke'deki Ulu Camii'nde doktora yapmış bir vaiz. Savaşın başlamasından hemen sonra cihat için Suriye'ye geldi. 2013 yılının Ağustos, Eylül aylarıydı. Nusra Cephesi, El-Kaide, IŞİD gibi Suriye'deki çeşitli gruplar arasında hüküm veren şeriat hakimi olarak faaliyetlerine başladı. Genel olarak Katar ve Türk istihbarat servisleriyle birlikte çalışıyor. Türkiye'ye giriş çıkış yapıyor ve Türkiye'de maalesef serbestçe dolaşıyor.
Ülkenin gençlerine üvey evlat muamelesi yapılırken beyin göçü de doğal olarak sürüyor, hatta artıyor. Saray rejimi ülkenin doktoru, aydını, pırlanta gibi öğrencisinin açtığı boşluğu öz çocukları yerine koyduğu barbarlarla doldurmak istiyor. Eğitim politikası da buna paralel. Akıl, bilim ve gerçekliğin karşısına okullara atamak istediği imam, müezzin ve vaizleri konumlandırıyor. İstanbul'un ortasında El-Kaideli bir katliam fetvacısı, bir savaş suçlusu elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Sahi bunlarla neyi amaçlıyorsunuz? Bir ülkenin daha kısa zamanda çöküşünü mü?